Evet arkadaşlar, sarımsaklı daha önce göstermiştim size. Şimdi bir Temmuz itibariyle bakalım. Buraların tıklım tıklım dolu olması lazım. Ama değil. Başta Bodrum olmak üzere arkadaşlar yerli turisti de kaçırdılar. Gerçi ekonominin de etkisi var ama yine de çok daha dolu olması lazım normalde buraların. Bodrum başta olmak üzere Türk insanının yaptığı fiyat politikası saçma sapan, insanları kaçırdı. Daha çok Yunanistan'a gidiyorlar. Anyway, şu parka bakın arkadaşlar. Yani neden her yeri böyle yapmazlar? Mesela Altınova'yı niye böyle yapmazlar? Bunu anlamıyorum. Burası çok güzel. İnsan gerçekten burada her türlü huzur bulabilir. O otomobilini park eder. Bisiklet park yerleri var. Kilitleyebiliyorsunuz. Böyle Avrupa'yı bir şey yapmışlar. Yani acaba Avrupa Birliği'nden falan mı geldi para? Onu da bilmiyoruz ki. Yani halk plajı gayet güzel. Tüm ihtiyaçlar var. Evet arkadaşlar. Buralarda durum böyle. Ne diyoruz? O pahalı fiyat politikasından dolayı turistleri kaçıranlara ne diyoruz arkadaşlar? Etkilendik mi onlar adına? İş yapamıyorlar diye. Hayır, etkilenmedik. Beter olsunlar. Hoşça kalın.